Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Sabahlar.
Parlama e, avına gideceğiz inşallah. İlk baş barajda bir baskın var. Ondan sonra parlama avı var. Artık sezonun son avı diyebiliriz. Sezonu bitiriyoruz. Yine her zaman gibi Sefa, Seyit, Ali. Arkadaşlar cümleten rast gelsin.
Rast gelsin. Rast gelsin.
Kazasız belasız bir sezon geçirdik. Ee, önümüzdeki sezonda inşallah böyle güzel, eğlenceli e, avlar geçirmek nasip olur.
Bugün de inşallah öyle tamamlarız.
Rastgele. İnşallah. Rast gelsin.
Aha gel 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 gel. Seyit bak suda. Bak suda.
Yüzüyor. Yüzüyor orada yavrum o. Yavrum.
Büyük o büyük. Ağaç ağaç. Gel. Gitti gitti. Attı. Attı attı. Sefa. Sizin buraya girdi bir tane. Sizin buraya girdi. Ördek. Buraya, önünüze. Seyit bekle. Sefa. Sefa. İki tane kalktı. Virajdan.
Virajdan kalktı. Muhtemelen sizi görecekler. Bir dahaki viraja attılar hemen, uçmadı. He? Tamam. Yeşiller, yeşiller. Seyit otur, Seyit otur. Kıpırdama. İşte. Ördek, ördek eğil. Aha düşürdüm. Düşürdüm. Düşürdüm.
Nasıl buldun bunu? Ben de attım vallahi, içimde kalmasın.
Sefalar girecek. İyi. Ali koş Ali.
Attım vallahi bir tane de. Yeşil bu.
Yeşil. Ali gel oğlum hizama.
Amca burada da var bir tane. Kalkar mı?
Hizama gel, hizama.
Biraz daha gel. Gel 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 gel. Gel biraz daha in.
Gel gel.
İn aşağı öyle. İn in in.
Hayır, tam sazların bitiminde Ali.
Suyu dibinde. İn in in. Headshot çekti ama hayvan var ya, kafadan yedi, ben sana diyeyim mi? Böyle düştü lak diye böyle bayağı.
He? Gel oğlum. Gel.
Kamera kaydında belli olacak kimin vurdu.
<laughs> Ya.
Bu vuramadı ya, beceriksiz ya. Yılların avcısıyım diye tek attım, kafadan yedi. Amca da diyor ki ben vurdum. Zaten dedim ben vursam da sen vurdun olur dedim.
Ali gördün mü oğlum?
Tamam, dikkat et.
Sefa abi ben vurdum diyor ki ben vurdum. Öyle diyor zaten, ben vursam da vurdu oluyor.
Sen vur lan, sen vur. Sen, senin canını yiyeyim.
Ben vurdum tabii ya.
Sen...
<laughs>
<laughs> Kamera kaydına bakacağız. Sazın içinden
Hayvan ama var ya, kafadan yediğini gördüm. Ali büyük mü lan?
üstümüze geldiler, gördün mü?
Büyüktü ama.
Ha?
O vurduğumuz büyüktü.
Vurduğumuz derken?
Vurduğumuz büyüktü.
<laughs> Vurduğum, abi vurduğum çok büyüktü diyor.
Kanka var ya, oradan gördük buraya attığını. Biz biraz daha açtık ama size kalktık. İyi oldu.
Oradan düşüp geldi hacım.
Siz düştüğünü gördünüz mü? Na- nasıl vurdum?
Nasıl düşürdüm?
Bak vurdum diyorsun hala. Ayıp oluyor ama.
<laughs> Sana ilk avında ördeği attıracağım dedim mi demedim?
Attırdım valla.
Dedim mi demedim?
Aynen.
Bir, ikincisi bir de dedim. Bu ördekler dedim barajda yoksa bu ördekler nerede?
Denk gelir mi bir daha şimdi?
Bu ördekler barajda yoksa nerede dedim.
Nerede dedim? Burada dedim.
Kanalda dedim.
Nerede çıktı?
Kanalda.
Kanalize olsun sana.
Kanalize.
Ali ördek daha önemli. Sen düşsen de bir şey olmaz. Çakmanı ver amca, biz de yanalım. Bir daha denk gelir mi? Şu Engin tecrübelerini söyle.
İkisini de alabilirdik ya.
Ha?
İkisini de alabilirdik de. Ben öndekini attım. Sen niye arkadakini atmıyorsun?
Ben de öndekini attım. Sen niye atmadın? Sen usta avcısın. <laughs> Biz sonra böyle.
Seyit.
Amca attığımı gördün mü? Bu sefer gördün mü?
Gördüm.
Ha?
Gördüm.
Kim vurdu ilk ilki?
Ben vurdum.
Bu sefer yapma.
Bir tane daha düştü Ali. Tamam. Kesin hemen.
Elinde tut da bir de burada atayım lan. Bu sefer yalan söyleyemez. İlkini ben attım. İlkini ben vurdum.
Ben de attım ikisini.
Bir tanesini sen vurdun biliyorum. İkinciyi sen vurdun. Amca dürüstçe yapma.
Oğlum şu Seyit'i bir rahatlatın lan.
Ya yapma gözünü seveyim.
Oğlum kral avcısına.
<laughs> Boşaltayım mı?
Hayır. Üç tane var ya. Bir tane mi attın?
Bir tane attım, o da vurdum. Ama ben nasıl vurdum biliyor musun? Sen attın ikinciyi. Ben böyle yaptım. Dedim lan uzak mesafeme atayım dedim.
Burası uzak değil.
Hadi lan. Düşüyor. Düşüyor, takip et. Düşüyor. Koş Seyit. Ali, emniyet mi kapalı?